Ben hani her bulduğum şeyle puding yapıyorum ya ama Rus pudingi. Zeytinyağı sarmayla yaptım, turşulu yaptım. Şimdi diyorum ki Hindistan cevizi sütünün içine çikolata atıp puding yapayım. Olacak mı çok merak ediyorum. Hadi. Umarım erimez. Panna cotta oldu gibi. Hindistan cevizi sütü yani. Mis gibi. Değişik bir kafa. Geliyorum. Geldim. Çok sevdim. Panna cotta'dan tabii ki farkı şu. Şeker koymadım. Bir tane çikolata ve direkt Hindistan cevizi sütü. Yapmak isteyen olursa diye tam ölçüleri bırakıyorum aşağı. Ha?